Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Tuğra. Bugün sizlerle beraber GTA 5 oynuyoruz arkadaşlar. GTA 5 videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber GTA 5 oynuyoruz arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak? Çok merak ettim. Bir dakika bir şey bakacağım. Tamam, baktım. Arkadaşlar, GTA 5 vallahi oynuyoruz. Bu oyunda görevler var falan zaten biliyorsunuz. Bilgisayarıma GTA 5 oynadım. Şimdi GTA 5 oynuyoruz. Arkadaşlar, görevi tamamladım. Şimdi etrafta gezeceğiz. Belki görev yaparız, bilmiyorum. Hadi bakalım. Burası çok gerçekçi bir oyunmuş. Çok beğendim. Evet, biraz gezelim. Merhaba abisim. Abi. Lan sen de eşek. Eşşoğlu eşek. Şu teste bakın. Neyse. Evet arkadaşlar, burada çöp kutuları var gördüğünüz gibi. Aa, şurada şişko var lan. Lan şişko. <laughs> Neyse arkadaşlar, like atıp abone olup bildirimleri açın, abone olup bildirimleri açarsanız attığımız her videodan anında haberdar olabilirsiniz. Neyse, GTA vallahi iyi bir oyun, beğendim ben. Neyse, belki oyun dışında görevler de yaparız. Bu ne lan? Göbekli gene sokak yok, göbeği yokmuş. Oğlum sen kimsin lan ha? Ha? Susun lan. Oğlum sen kime şekil yapıyorsun ha? Oğlum akıllanmayacak bu. Ah! Akıllan lan. Ah! Akıllan, akıllan, akıllan. Polis bey, ben bir şey yapmadım. Ben yok, ambulansmış. Peşimizde bir tane polis var. Şu kardeşimizin arabasını çalacağım. Teşekkür ederim kardeşim. Kardeşimizin arabasını çal lan. Şekilin eşi. Polis bey, siz de mi buradaydınız? Bizi tutuklamaya gelmiş. Ulan beni tutuklayamazsınız Lane. Kaç iki yıldız olduk lan, kaç lane. Arkadaşlar, bu videoda GTA 5'te kesin şaşmalarız. Vallahi ben görev yapmayı böyle GTA oyunlarında görev yapmayı pek sevmiyorum arkadaşlar. Ben serbest takılmayı severim. Yani görev yaparken sadece görev ama görev de yaparız belki. Orasını bilmiyorum. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar, ben nasıl serbest geziyorum? Ben görevi bitirdiğim için serbest gezebiliyorum. Arkadaşlar, serbest gezmenin nedeni budur da oğlum bu ne hal lan? Oğlum suya düşüyor lan araba. Az bir dakika. Lan! Oy. Dur, çıkalım arabadan. Çıksın arabadan. Heh. Çık çık. Patlayacak bu araba kesin.
Neyse, suda biraz yüzelim. Oh, ne kadar güzel su. Ayaklarımı değdiriyorum. Çok güzel bir suymuş arkadaşlar. Neyse. Evet. Allah, neyse. Evet arkadaşlar. Evet, neyse. Oh, şuradan çıkalım. Arkadaşlar, bu GTA 5'te takılacağız. Bir takılırız. Arkadaşlar, videomuzun amacı şaşmalamasyon. Evet. Yani şaşmalayacağız. Ha. Şu adamın arabasına tekme atacağım. Az bir dakika. Şu adamın arabasına bir... Neyse. Biz nereye geldik lan? Şuradan bir çıkayım. Şuradan da bir çıkayım. Sen niye böyle sokakta serseri gibi geziyorsun lan? Hayırdır lan he? Hayırdır? Hayırdır lan? Hayır. Hayırdır? Oh, iyi yaptım, tamam. Oh, oh be. Arkadaşlar, rahatladım. Oo eşek. Otist. Bacağım çok acıdı. Ne bakıyorsun lan? He? He? Bana yani yapmayacaktın oğlum. Şuradan bir araba çalalım ya. Böyle sarmıyor. Şuradan bir araba çalalım. Şu güzel bir arabaymış. Şunu çalalım. Eh tamam. Eh tamam, bir an süremeyeceğim sandım. Sürüyoruz. <gasps> Polis gördü galiba. Peşimize polis takıldı. Kaçsak iyi olur. Evet. Oo! Bu olmadı şimdi. Neyse. Şuradan dönmek istiyorum. Dönemedim. Lan. Ah, tamam, dönemedim arkadaşlar. Havalı arabamızın ön kaputu koptu. Kaput muydu bunun ismi neydi bilmiyorum. Nasıl bulduk? Neyse. Dur dur, hayır. Aa. Çıkalım arabadan. Oğlum, biz aynı yerlerde dolanıp duruyoruz. Az bir dakika. Koş. Ah. Bakın dayı, kamyoncu dayı. Şu kamyoncu dayının arabasını çalalım. Kamyonu çaldım. Artık ben bir kamyoncuyum. Karambar kamyon. İh. Ne oldu lan? Ben arkadaşlar ben yanlış bir arkadaşlar ben başka bir tuşa basmışım. O yüzden öyle oluyor. Bir şey yok yani. Neyse. Şu adama bir çarpalım. Tamam, çok güzel oldu. <laughs> Neyse. Adamın arabasını da çaldık. Ne kadar rahatız. Oo, ben karambol kamyoncuda barınırım lan. Kimse kimse bana artistlik taslayamaz. Şekilin lan. Allah Allah. Şekilin hayır. Oo. Ben buna dönmeye uğraşamam. Dur düşme. Hayır. Of. Ölmedik. Biraz adam döveceğim ya. Ben böyle biraz adam döveyim. Şöyle birazcık şey yapalım da ha. Birazcık adam dövelim. Sen ha? Sen kime vuruyorsun lan? Ha? Ha? Sen kime vuruyorsun? Ha? Ha? Eşek, eşek. Baştan beri böyle bir şeydir. Tamam. Evet arkadaşlar. Adamı sonunda mı böyle yaptın? Baştan beri. Neden? Arkadaşlar. Yani oğlum. Allah pardon. Ne yapıyorsun ya? Ha? Ha? Adam olun. Tamam kardeşim, sakin ol. Sakin ol lan. He? Sakin ol. Tamam dur. Dövecek mi beni? Gelin dövün lan. Sizden mi korkacağım? Peşimizde yine iki yıldız var. O polise hayvan gibi ateş ediyor. Kaç. Kaç. Yeter bezdim seni. Polisler çok kötü ateş etti vallahi bizi. Neyse. Evet arkadaşlar, neyse. Şu adamı ezeceğim. Çok boş yaptı. Lan ambulans bizi gebertmeye geliyor. Neyse. Şöyle gidelim. Şu havaalanı mıymış neymiş? Uçak kaçıralım mı? Hadi uçağa binelim arkadaşlar. O uçtuk valla. Evet arkadaşlar, şimdi uçağa bineceğiz. Bakalım nasıl. Arkadaşlar uçağa binip havalanacağız. Göklerde kartal gibiyim yapacağız. Hemen şöyle uçağa binip şöyle. Bindi lan. Arkadaşlar havada uçmaya hazır olun. Hadi havada uçalım bakalım. Uçağı nasıl kaldıracağız? İyi gitmiyor lan bu. Oo, polisler helikopterle bize bakıyor. Merhaba polis bey, ben de uçak sürüyorum. Nasılsınız? Ben nasıl havaya kalkacağım ya? Bu yavaş. Kalk lan havaya. Bu havaya kalkmıyor. Yani şuna bas. Oo! Neyse. Neyse arkadaşlar, uçak kazası geçirdik. Neyse. Ne yapalım? Hastanede doğacağız kesin.
Ben demiştim. Tamam arkadaşlar. Heh, tamam. Arkadaşlar. Şanın Mahdi ho. Evet, son şeylerimizi yapalım, sonra videonun sonuna geliriz. Mesela bu adamı dövelim. Hayvan gibi döveceğim o adamı. Tamam. Şimdi sıra bu kaslı efendimizde. Bu kaslı efendimizi de dövelim. Bu eşeği de dövelim. Tamam, şimdi bu şurada kimmiş bilmiyorum, bunu döveceğim. Hemen seni de döve. Heh, adam dövmeyi çok seviyorum. Neyse. Dur şu arabayı kaçıralım. Tamam. Yine polis peşimize takıldı arkadaşlar. Şöyle gidelim. Akşam olacak galiba GTA 5'te. Öyle görüyorum. Neyse arkadaşlar, şimdi videonun sonuna geleceğiz zaten. Aa, oh, arabanın altında kaldım. Öldük. Arabanın altında kalarak öldük arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Görüşürüz.